Adjacent to the launch pad. If all goes well, we'll light three engines to flip the stage back to vertical and eventually land on a single engine.
Herkese merhaba. Starship SN15 4 dakika sonra fırlatılacak yüksek irtifa testinin yeni bir denemesiyle birlikteyiz.
This flight includes multiple upgrades and improvements to address the findings from the rapid unplanned disassembly we experienced on the last flight. This vehicle also incorporates changes that get us closer to the orbital configuration planned for flight later.
Starship SN9, 10 ve 11'den sonra 15'e atlandı. Epeyce bir değişiklik yapıldı ve bu değişikliklerin nasıl bir sonuç vereceğini hep birlikte göreceğiz. Daha önceki testler kısmi başarılarla sona ermişti. Bakalım bu kez tamamen başarılı bir şekilde fırlatma işlemi gerçekleştirilip daha sonra tekrar başarılı bir şekilde yerine yerleştirilebilecek mi? Dikey iniş yapabilecek mi? 3 dakika sonra bütün bunları hep beraber izleyeceğiz. Gördüğünüz gibi hava oldukça kapalı. Fırlatma penceresinin kapanmasına da bir yarım saat kadar süre kaldı. O yüzden günlerdir ertelenen bu uçuş herhalde bugün artık gerçekleştirilir. SpaceX'in gündemi çok yoğundu. Daha bir gün önce ISS'e gönderilen astronotlar yine SpaceX'in Crew misyonuyla geri getirildi. Starlink uydularının sayısı 1500'e çıktı. Bir yandan insanlar, bir yandan uydular fırlatılırken işte başka bir yandan da buradan da eski adı Boca Chica, yeni adı Starbase adlı bu bölgeden de şimdi işte Starship SN15 fırlatılacak. Bu uzay aracının diğerlerinden en önemli farkı geleceğin uzay aracı olması. Önce 2023'te Ay görevi için, daha sonra da ilerleyen zamanlarda Mars için hazırlanan bir roket bu. Starship SN15. Dediğim gibi SN9, 10 ve 11'den sonra 12, 13, 14 atlandı.
T minus 2 minutes, we continue to count down for Starship 15 flight. Propellant load is complete in the liquid oxygen system on the Starship. Methane fuel load is also complete on the Starship.
Evet, bütün yakıtlar yüklenmiş durumda. Sıvı oksijen tankları dolduruldu. Bugün yine bir göbek taklası manevrası bekliyoruz. Bugün atmosfer çok kapalı, bulutlu bir hava var. Aynı zamanda güneş batmak üzere olduğu için biraz da karanlık. Geçtiğimiz fırlatmalardan birinde de neredeyse hiçbir şey görülmemişti. En azından fırlatma anını ve iniş anını görebileceğimizi ve roketin üzerine yerleştirilmiş kameralardan bütün anları izleyebileceğimizi umut ediyorum.
Artık son bir dakikaya giriyoruz. Starship SN15 yüksek irtifa test uçuşunda yine 10 kilometre.
T minus 1 minute. All systems remain go for the flight of Starship 15. We're getting ready to disconnect the quick disconnect from the vehicle in preparation for flight.
Evet, kısa bir kesinti yaşayıp daha sonra hazırlıklarımızı tamamlayacağız dendi. 40 saniye sonra fırlatma işlemi gerçekleştirilecek. Büyük bir heyecanla bekliyoruz. Bütün flapler açılmış durumda. Yeni aerodinamik yapısıyla bakalım bütün bu görevleri yerine getirebilecek mi? Evet, heyecan dorukta. SpaceX'in yayınını ben size veriyorum. Resmi yayın. 10 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve fırlatma işlemi gerçekleşti. Starship SN15 yükselmeye başladı. Bulutlu bir hava var. O yüzden yerdeki kameraların görüntüsü kesildi. Şu anda roketin üzerindeki,
T plus 30 seconds, Starship 15 is airborne as we get a view of the three Raptor engines as we're powering our way to 10 kilometers altitude in today's test flight.
evet, 3 Raptor motoru şu anda çalışmış durumda. 10.000 metreye doğru yükseliyor. Hava epeyce bir bulutlu. Birazdan bulutların üzerine çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Enteresan görüntüler oluşuyor motorun.
Just past 1 minute into flight, we're through 2 kilometers altitude. All three Raptor engines continuing to burn.
2000 metreye yükseldi. 2 kilometre yükseklikte şu anda.
Next major event in about 1 minute is we will turn off the first of the three Raptor engines.
3 Raptor motorundan bir tanesi birazdan kapatılacak. İkinci dakika civarında. Bir sonraki önemli aşamanın bu olduğu anons edildi. Bulutların üzerinde enteresan bir iz bıraktı bu arada. Daha önceki fırlatmalarda görmediğimiz türde bir manzarayla karşı karşıyayız. Günlerdir çeşitli sebeplerden ötürü ertelenen bu fırlatma nihayet bugün gerçekleştiriliyor. SN9, 10 ve 11'in ardından Starship SN15'e geçildi. Arada bir şeyleri kaçırdım diye üzülmeyin. 12, 13, 14 yoktu.
Coming up at T plus 2 minutes, we appear to have frozen the view from the engine cameras. However, the Raptor engine's continuing to perform, and we've got shutdown on engine 3 on time.
Evet, şu anda görüntülerde bir donma meydana geldiğini fakat onlara gelen verilere göre beklendiği üzere ikinci dakikada 3 motordan birinin kapatıldığı bilgisi ulaşmış. Umuyorum ki evet başka açılardan görebiliriz derken resim seçici de donmamış bir görüntü aramaya çalışıyor. Dediğim gibi bugün oldukça bulutlu bir hava var. Atmosfer koşulları belli ki bu yayının da böyle donmalarla, kesintilerle gelmesini sağlıyor.
T plus 2 minutes 40 seconds while we're trying to regain video from the vehicle. We continue to ascend. We have just passed the 8-kilometer point in flight. Everything continues to look good on Starship 15.
Şu ana kadar her şey yolunda. 8 kilometre kadar yükseldi. Birazdan serbest düşüşe başlayacak. Bakalım göbek taklası manevrasının ardından dikey inişi gerçekleştirebilecek mi? Daha önce bunu da yaptı. En önemlisi dikey inişi gerçekleştirdikten dakikalar sonra patlamadan sağ salim kalabilecek mi? İşte bugüne kadar yapılamayan şey buydu. Dolayısıyla biz de hep beraber bekliyoruz.
Coming up on 3.5 minutes into flight, we're approaching the 10-kilometer altitude. We'll begin to hover here.
10.000 metreye ulaşıldı.
We've had engine number 2 shut down on time. We'll now be moving into the hover with one engine. And then in a little bit, we will begin the flip over to horizontal position and begin our descent, where hopefully a ground camera will be able to bring us live views of the flight.
İkinci motor da kapatılmış. Artık birinci motorun yardımıyla yatay pozisyona geçmesi sağlanacak ve serbest düşmeye başlayacak. Evet, içeriden de görüntü ulaşmaya başladı. Fırlatmadan 4 dakika sonra
Just past T plus 4 minutes into flight, we've got the views back from the Raptor engines.
Raptor motorlarından görüntü ulaştı ama çok donuyor. Bugün çok bulutlu hava. Atmosfer koşulları gerçekten de görüntünün de gecikmeli, donmalı bir şekilde gelmesini sağlıyor. Neyse, buna da şükür bir önceki fırlatmada o kadar bulanıktı ki her yer. Sadece kıvılcımları görebildik.
We get T plus 4 minutes 34 seconds. While we're working to regain video, it looks like we've got a shot looking back at the flaps on Starship. We're in the horizontal descent phase now. We're passing 6 kilometers.
Evet, nihayet
A reminder, phase that's coming up as we get ready for landing, we will light 3 Raptor engines, flip the vehicle from horizontal to vertical. If things look good, we will shut down one Raptor engine and then possibly a second one and land on a single engine in the landing zone. 5 minutes into flight, Raptor continuing to descend. We're coming up on 3 kilometers altitude.
az önce de gördük, şimdi de görüyoruz. Yüzgeçlerin yakınında şu anda 4-5 kilometre yükseklikte olsa gerek. Serbest olarak düşüyor.
Ve birazdan dikey iniş yapmaya çalışacak motorlarının yardımıyla. Umuyoruz ki patlamadan, çatlamadan bu inişi gerçekleştirir. Sizlere SpaceX'in canlı yayınını aktarıyorum. Bu yayın şu gördüğünüz bozulmalar, donmalar vesaire.
And we have ignition.
Evet, motorlardan ses, evet. Göbek taklası manevrasını göremedik ama dikey olarak inebildiğini görüyoruz.
Starship heading back to the landing zone.
Harika bir iniş gerçekleşiyor. Aynı zamanda motorlardan da görüntü veriyorlar. Ve görebildiğimiz kadarıyla dikey iniş başarılı olarak gerçekleşti. Sağ salim indi mi, dumanlar da çözüldüğüne göre artık evet diyebiliriz. Tabii bir keresinde yine böyle bir iniş yaptıktan dakikalar sonra bir patlama olmuştu ve yine bir yangın görüyorum. Kıvılcımlar var.
And Starbase Flight Control has confirmed, as you can see on the live video, we are down. The Starship has landed. We're going through the safing sequence in the flight computer right now. We'll be back in a moment.
Evet, şimdi güvenlik protokollerini bilgisayarda işletmeye başlayacaklar ama oradaki yangın hiç iç açıcı değil. Son fırlatmalardan birinde de aynen böyle bir şey olmuştu ve dakikalar sonra tümüyle infilak etmişti. Dikey olarak inişi ikinci kere gerçekleştirmeyi başarsa da patlamamayı bir türlü başaramıyor. Umarım orada bu yangına karşı bir tedbir alınmıştır. Tabii şu anda en yakın kişi muhtemelen bu kameranın bulunduğu noktada, kilometrelerce uzakta. Oldukça da rüzgarlı bir hava var. Yangın, alevler giderek yükseliyor gibi. Bakalım bu kez gösterecekler mi? Çünkü geçenki sefer.
Well, if you've just joined us, you missed a great flight. Right now, we have successfully landed in the landing zone, right on the concrete. You can see we do have a small fire at the base of the vehicle, not unusual with the methane fuel that we're carrying as we continue to work on the test vehicle design. You may be able to see water going on the pad from the water cannons. But again, Starship 15, powered by 3 Raptor engines, we have successfully launched it from our facility in South Texas, landed after a routine flight where we shut engines down on the way to 10 kilometers, executed the horizontal unpowered descent, and then we got some great views of the engines lighting up as we came down for a landing at a nice slow velocity onto the concrete landing pad.
Evet, şu anda küçük bir yangın olarak sunucu anons etti. Gayet de normal dedi. Tabii bu ne kadar normal olduğunu uzay aracına verdiği zarara göre bakacağız, anlayacağız. Yalnız piste yerleştirilmiş olan şeylerle yangını söndürmeye çalışıyorlar anladığım kadarıyla.
The past 2 weeks have been full of accomplishments By the SpaceX team, we've had the incredible launch of the Crew 2 astronauts on the Crew Dragon Resilience. We've had the first nighttime landing and recovery of the 4 astronauts on Crew Dragon Endeavour's flight last Saturday night, and 2 successful flights of Falcon 9 in the past 7 days, each carrying 60 Starlink satellites successfully into orbit. And now the SpaceX Texas team has flown a test flight of Starship with a landing back in the landing zone here at Starbase, Texas.
Evet, şu anda SpaceX'in diğer başarılarından söz etti. Yayının başında ben de size söylemiştim. Oldukça yoğun bir hafta. Belki de tarihindeki en yoğun hafta diyebiliriz SpaceX için.
Also like to remember, this is the 60th anniversary of the first American in space, astronaut Alan Shepard and his Mercury capsule.
Son 7 gün içerisinde Resilience adlı uzay aracı ISS'ten 4 kişiyi dünyaya geri getirdi ve üstelik bir gece inişi yaptılar.
SpaceX has landed Starship successfully on this date. Again, an outstanding period as we work to enable the future of human spaceflight and expansion into the solar system.
Bu gece inişleri tarihte 3-4 kere, bildiğim kadarıyla 4 kere sadece yapılmış bir şey.
And with that, we're going to conclude today's webcast with the views here of Starship 15.
Oldukça nadir rastlanan bir şey 60'lı yıllardan beri. Bunu başardılar. Bunun yanında 2 kere Falcon 9 fırlatması yaptılar.
Thank you for joining us here at SpaceX, and have a good day.
Starlink uyduları 1500 taneye ulaştı. SpaceX bu arada canlı yayınını kesmiş durumda. Ben bir yandan sizlere özetleyeyim bu durumu. Dediğim gibi az önce Starship SN9, 10 ve 11'in ardından bu 15 numaralı prototipe atlanmış oldu. Bunun anlamı şu, niye aradakiler atlandı? Diğerlerinde küçük bazı düzeltmeler yapılıyordu. Fakat şu anda versiyon olarak çok daha kapsamlı bir düzeltme yapıldı. Geçtiğimiz seferlerde birçok kez infilak eden Starship bu kez infilak etmeden inmeyi başardı. Aslında bir kez daha başarmıştı bunu. Fakat işte az önce gördüğümüze benzeyen yangın daha sonra büyüyünce bir 5-6 dakika kadar sonra infilak etmişti uzay aracı. Tabii orada herhangi bir yer ekibi yok bu yangına müdahale edebilecek. Otomatik yer sistemleriyle söndürmeye çalışıyorlar ve yangının, alevlerin uzay gemisini, uzay aracını yok etmeyecek, patlatmayacak şekilde kontrol etmeye çalışıyorlar. Yine de dediğim gibi bunu başarılı olarak kabul ediyorlar. En azından aerodinamik olarak fırlatmanın ve yere inişin yapılmasını. Bu arada yine çok iddialı bir bilgi var elimizde. Haberlere bakılırsa bu yaz artık yüksek irtifa test uçuşu falan değil, yörünge uçuşu yapması da planlanıyormuş Starship'in. Öte yandan şu anda gördüğümüz 9 metre çapında ve 50 metre uzunluğunda yüksekliğindeki uzay aracının altına ondan çok daha yüksek 70 metre yüksekliğinde bir Starship Heavy aracı daha eklenecek. Onun da yapım çalışmaları devam ediyor. Diğer prototipler şu anda eski adı Boca Chica, yeni adı Starbase olan Texas'taki SpaceX'e ait Amerika'nın ilk ve tek özel fırlatma rampasında hazırlanmış durumda. Bu yaz aylarında dediğim gibi artık böyle 10.000 metre değil yörüngeye kadar fırlatılması düşünülüyor. İnsansız testler bu yıl içerisinde tamamlanacak ki 2023'e kadar Ay'a gitmek üzere hazır olabilsin. Yani dile kolay şu anda böyle inerken Alevlere boğulan, bazen infilak eden bu aracın 8 veya 11 civarında kişiyi Ay yörüngesine götürmesi planlanıyor. Bu konudaki başvurular birkaç ay önce başladığında sizlere duyurmuştum. Belki aranızdan yapanlar da vardır. Belki ilk 3 aşamayı geçenler de vardır. Ben bu başvuruları da yaptım. İlk 3 aşamayı da geçtim. Şu anda haber bekliyorum. En son bir video aşaması vardı. 1 dakikalık bir video hazırlayıp gönderiyorduk. Onu da gönderdim. Heyecanla bekliyorum Mayıs sonuna kadar. Bu ekip de toparlanacak ve işte az önce test fırlatmasına şahit olduğumuz bu araçla o kişiler Ay'a gönderilecek. Ay'a inmeyecekler ama etrafında bir tur atarak 6 günlük bir gezi yapacaklar. O yüzden diğer fırlatmalardan farklı olarak bu test uçuşlarını hem ben kişisel olarak önemsiyorum hem de genel olarak insanlık açısından da dünyanın gelmiş geçmiş en güçlü, en uzun mesafeye gideceği düşünülen en büyük yük ve insan taşıma kapasitesine sahip olduğu için diğer normal fırlatmalara göre tarihi bir değeri de var. Bu yayını ben dediğim gibi SpaceX'in resmi yayınından sizlere aktardım. Şu anda gayri resmi yayınları da göz ucuyla süzmeye devam ediyorum. Alevler sanki kontrol altına alınmış gibi, en azından diğerlerinin koyduğu kamera açılarına bakılacak olursa hala bir patlama durumu yok. Daha önce yaptığım canlı yayınlarda yine SpaceX'in resmi yayınını aktarmak durumunda kaldığım için başarılı bir şekilde patlamadan indiğini anons ettim. Fakat daha sonra bu gayri resmi yayınlardan patladığını da görmek durumunda kalmıştım. Şu ana kadar her şey yolunda gözüküyor. Umalım ki bundan sonra da yine her şey yolunda gider ve bir sonraki aşamada daha sonra geliştirilecek olan modeller çok daha başarılı bir şekilde önce dünya yörüngesine, daha sonra ay yörüngesine ve en nihayetinde de başka bir gezegene, Mars'a ulaşır. Takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Başka bir canlı yayında, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.